Bölgesel Amatör Ligi'nde mücadele eden Bodrumspor sezonun 6. haftasında evinde İncirliova Belediyespor'u konuk etti. Bodrum Şehir Stadı'nın yeni haliyle güzel bir havada oynanan maçta taraftarlar da yeni tribünlerde yerlerini aldı. Kaymakam Doktor Mehmet Gödekmerdan, Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon ve Bodrumspor Kulübü Başkanı Rıza Karakaya yeni yapılan protokol tribününde maçı izlerken Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosunsa maçı eski protokol yerinden izledi. Bodrumspor, Bekir, Tayfun, Emre, Levent, Evren, Hayati, Cem, Mehmet Sancak, Hasan, Akın ve Ahmet ilk 11 ile sahaya çıktı. Misafir takım İncirliova Belediyespor ise kalede İbrahim Kırdemir, İsmail, Mustafa, Çağlar, İbrahim Seçer, Halil, Hakan, Rıdvan, Metin, Cihan Emre 11 ile sahadaki yerini aldı. 4 golün atıldığı maçın ilk yarısında taraftarlar güzel futbol ve mücadeleye doydular. Maçın 17. dakikasında ceza alanı içinde kaleci Bekir'in rakibine yaptığı hareket sonucu konuk takım penaltı kazandı. İbrahim'in penaltı vuruşunu gole çevirmesiyle İncirliova Belediyespor 1-0 öne geçti. Bu gole 3 dakika sonra Akın cevap vererek durumu eşitledi. 35. dakikada Hasan, 38. dakikada ise Levent'in golleriyle Bodrumspor ilk yarıyı 3-1 önde tamamladı. Karşılaşmanın ikinci yarısı karşılıklı ataklarla geçti ancak gol sesi çıkmadı ve Bodrumspor 3 puanın sahibi oldu. Böylelikle Bodrumspor 7. gruptaki liderliğinde puanını 16'ya yükseltti. Bodrumspor sezonun 7. maçında 30 Ekim Çarşamba günü Ispartaspor'la deplasmanda karşılaşacak.